Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün tek renk, yani video boyunca tek renk mavi olacağım arkadaşlar. Bu bir önceki videomda pembe olmuştum. Ee, bu videomda da mavi olacağım. Şimdi ilk bir avatarımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar, eğer tabii ki de bu videoların devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka hangi renkleri çekeyim onu da yorumlara yazın. Ben şimdi kendimi full olarak maviye çevireceğim. Bakın böyle yanağıma bir şey konduralım mı ya yanağıma? Bunu yapalım. Dur. Far yapalım. Far arkadaşlar. Far yapalım. Bir dakika. Farımızın rengi. Arkadaşlar bu arada bütün mavi tonlarını kullanabiliriz. Yani kullanabilirim. O yüzden bence güzel geçecek diye düşünüyorum. Evet. Şimdilik devam. Saçımız, saçımızın rengi bu mu olsa, bu mu olsa, bu olsun. Arkadaki şeyimiz ne olsun? Böyle olsun. Mavişe boyayalım. Bu mavişe boyadık. Kulaklık takacağım. Böyle mi böyle böyle. Yok ya, böyle değil. Bir şey takmak istiyorum ama mavi olacak. Arıyorum ama bulamıyorum. Bu olur. Bunu cırtlak maviye <laughs> cırtlak maviye boyayalım. Bu sanki saçımın aynı renk gibi oldu. Tam bu olsun. Şimdi buradan bir şey takabilir miyiz? Yok. Buradan yok. Üstlere gelelim. Tamam, üstlerden seçelim. Sıkıntı yok. Şunu giydireceğim. Bakın şimdi. Ay bu değil. E bu da değil. Bu mavi mi şimdi? E bu yeşil. Şunlardan giyineceğim. Ha bakın şimdi burada bu var. Bunu giyinebilirim. Sonra bunu giyinebilirim. Bunu giyinebilirim. Hangisini giyeyim? Arkadaşlar bence şu yakıştı. Bence bunu giyeyim. Giysin. Neyse bu olsun bu. Şimdi hemen hızlı bir şekilde üstümüzü yapalım ve eşya almaya gidelim. Böyleyim. Tamam, buradan bir çıkalım. Şimdi arka mavi olan yerlere gideceğiz. Bu arada her şey pembe videomdaki karakterim, yani avatarım. Onu hala silmedim. Neler varmış? Şimdi Arkadaşlar ben şimdi bakalım bakalım. Bir ayakkabıcı yeri var ama ayakkabım var. Ve burası var ama orası mavi değil. Nereye gitsek? Nereye gidelim? Arkadaşlar dondurma almaya gidelim. Yine dondur ilk bir dondurma almaya gidelim. Yine. Yine bir dondurma alalım. Sonra oyuncak almaya falan gideriz. Açıl artık. Dondurma yemek istiyorum. Neden bilmiyorum. Ama size güveniyorum. Şimdi bakalım mavi. Evet şundan var ama ilk bunu alacağım çünkü başka alamıyorum. Şimdi bunu koyalım. Şunu da koyalım buraya. E burada doğru düzgün başka mavi yok ki. Burada bakayım. E burada da doğru düzgün mavi yok. E o zaman mavi elde edeceğiz. Bir bundan, bir de bundan. Bununla bunu koyalım. İnşallah mavi çıkar yani. Mavi dondurma yapacağız yani, başka bir şey yok. Ya bu mavi mi şimdi Allah aşkına ya. Arkadaşlar galiba mavi dondurma sadece bu olacak ama neyse. Çünkü başka renk yok mavi olarak. Aa, aynısı çıktı. Sabır ya. Ben bunu şimdi nasıl koyacağım? Hı? Bu mavi değil ki. Evet aman sen de şurada kal. Buradan mavi var mı? Bir tek bu var. Bunu içelim o zaman. Bir zahmet bunu da içelim yani. Oh. Çok iyi de. Aa, bakın buz koyalım. Dondurmamızın üstüne. Şimdi bunu da yiyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, oyun, oyun alanına gidelim şuraya yani. Oradan mavi bir tane oyuncak alalım. Oradan mavi bir tane peluş oyuncak alalım. Teknolojik alet mavi varsa alalım. Aa, ama kıramayacağım herhalde.
Bir tane mavi gördüm. Bu var. Bir de bu var. Hangisini seçeyim? Arkadaşlar bence bu daha güzel. Bu, bu daha güzel. Şimdi arkadaşlar şuradaki şeyi kıracağım ama mavi değil. Ama kıracağım, belki içindeki mavidir. Bir de balon. Balon da alalım. Mavi balon. Uçuyor şu anda. Aa, dokunamam. Mavi değil çünkü. Şimdi bunu da kıralım. Anam. Oh. Evet kırdım. Neymiş? Aa bak bu mavi. Bunu alabilirim. Bunu da alayım. Balonumu da alayım. Ama bu sefer peluş oyuncağı bırakmak zorunda kalacağım. Yo ya ben bunu bırakacağım. Balonu alacağım. Bakalım başka mavi burada bu kadar var. Tamam bunları alalım. Şimdi arkadaşlar bir ayakkabıcıya gidelim. Ayakkabımı değiştireceğim. Sandaletle duruyorum çünkü. Utanıyorum ya. Sandaletle duruyorum. O yüzden e, ayakkabıcıya şimdi geldik. Mavi bir ayakkabı bulabilirsem alacağım. Ya doğru düzgün bir tane mavi ayakkabı koymasalar zaten olmayacak. Oyun hiç oyunu yapan kişi hiç mi demez bunlar video çekiyor. Tek renk mavi yapıyorlar işte mavi ayakkabı koyayım diye bir şey değil. Hiç mi demezler ya. Mavi ayakkabı yok. Çıkıyoruz. Nereye gidebiliriz? Arkadaşlar müzik yerine gidelim. Burası mor. Hmm. Her yer mor ya. Allah Allah. Neyse gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Oradaki duvarı masmavi bulut şeklinde yapalım. Vay. Burayı kim yaptı be böyle? Oyunuma birisi girmiş. Kim yaptı burayı böyle? Ne silelim. Sil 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 sil. Çünkü buraya masmavi yapacağız değil mi arkadaşlarım? Şimdi avatarımı bir alayım. Allah deli deli oldum da taşa sordum. Şimdi buraya oturalım. Bu böyle uzansın. Allah bütün her şeyi taşırdı, düşürdü yani. Neyse.
Şimdi maviye boyayalım. Güzel bir şekilde. Allah deli deli oldum da taşı sordum neyim ay neyim ay. Arkadaşlar bu arada ha, başka hangi renk yapayım? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada elli e, biraz hızlı bir şekilde elli abone alalım çünkü sürprizim var. Yani birazcık hızlı bir elli abone olmaya çalışalım çünkü bir sürprizim var. Acaba ne sürpriz? Acaba ne sürprizi? İşte bir tane sürpriz var. Eğer elli abone olursam o videomu atacağım. Arkadaşlar her yani bir önceki videomda her şey pembeydi. Bu videomda her şey mavi. Öbürki videomda her şey hangi renk olsun? Yani mesela avatarımı değiştireceğim. Mesela turuncu mu olsun, kırmızı mı olsun? Onu yorumlara yazın. Şimdi bak bunu da alalım, tamam mı? Bütün mavi tonlarını kullanacağız. Hop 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 hop. Ya. Başka mavi tonu var mı? Yok. Bir de şuradan mavileri şöyle koyayım ama çizmeyeceğim tabii ki. Bu mavi mi? Yok, mor. Bunları da boyayalım. Boya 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 boyasana. Evet, böyle oldu. Şimdi bunu da boyayalım. Boya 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 boyasana. Aa, boyamıyor. Hmm. Spreyim bozuk çıktı. Şaka yaptım, şaka şaka, boya bakın. Şimdi bunların üstünü çizdim. Bana ne? Şimdi. Oo, burada mavi koltuk varmış. Ben niye buraya oturdum? Hii. Şu koltuğu alayım. Tamam. Mavinin üstüne koyayım. Şimdi oturayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.